Tamamen kalite yani baktığın zaman günün sonunda olay kalite olmuş oluyor. Yani atıyorum mesela biz hani orta segmentte veya hani orta fiyatlarda yapıyoruz. Mesela işte ben işlemimin bir tık daha hani şey diğer seviyelere göre yüksek olduğunu görüyorum. İşte Sedat abinin de öyle. Sedat abininki bir tık yüksek. Mesela müşteri işte yemek yemiyor, kan şekeri mesela o sıra düşük. Piercing yapıyorsun, haliyle işte vücuttan kan çıkıyor veya hani kişi onu kaldıramıyor. Hani tamamen bu kişinin o sıra işte kan şekeri düştüğü için bayılıyor.
<laughs> Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Sen de hoş geldin.
Samet Kılınç benim ismim, soy ismim.
Kılınç, değil mi kanka?
Kılınç.
Benim Sedat Demir. Nasıl başladın kanka bu işe?
Demir Büken.
Önce ben sana sorayım.
Abi ben nasıl başladım?
Stüdyo, ne bileyim dövme, piercing.
Şöyle ki zaten küçüklüğümden beri hani çizim yapıyordum. Oradan birazcık böyle aşinaydım.
Yalancı pezevenk.
Daha sonrasında işte bir tane dövme yaptırmıştım bir adama. Sonra onu ben düzelttirmeye gittim.
He.
Bir miktar para verip işte düzelttirdim.
He.
<laughs> Daha sonrasında fiyat sorduğumda o zamanlar öğrenciydim ben.
He.
Bana çok fazla geldi onun fiyatı, o dövmenin fiyatı.
Tamam. İsmini söyler misin?
500 lira kadar falan.
Kim seni? Yani böyle büyük rakam.
O şahsı tanıyorlardı büyük ihtimal, o yüzden söylemeyeyim.
Söyle söyle. <laughs> Ben de tanıyorum. Söyle söyle.
<laughs> Hayır, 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 söylemeyeyim.
Söyle söyle.
O çok kötü bir şahıs.
He.
Ondan sonra o fiyatı aldığımda ben de gittim.
Hangi dövmeni yaptı? Bari onu göster de belki izler, utanır.
Yo bu değil, bu değil.
Ha, bu değil mi?
<laughs> Ya. Ama bu da utansın. Neyse.
Tamam.
Ben ne anladım? <laughs> İşte ondan sonra abi o fiyat fazla gelince hani yani öğrenciydim.
Bu işe. Sonra sen bana sor.
Fiyat bana fazla geldi. Daha sonrasında ben dedim ki gideyim kendim alayım işte malzemesini, iğnesini, cardını falan böyle curdunu.
Oğlum sabah köpeği tekmeliyordu.
<laughs> Elimi ısırıyor, elimi ısırıyor bak.
Şimdi aldın yalandan kameralara oynuyor. Tamam.
İşte ondan sonra o fiyat bana pahalı geldiği için ben de gittim iğne ve boyasını aldım. Kendi başıma yapmaya başladım. Bu şekilde maceram başladı.
Peki ilk başta yaptığın dövme mesela nasıl yapmaya başladın? İğneyle yapıyordum ben biliyorum.
Aynen. İğneyle hand poke deniyor.
Makineyle değil arkadaşlar, iğneyle yapıyordum.
Hand poke deniyor bu tarza. Bacağıma yaptım. Şu anı gösteremem.
Göster, göster, göster. <laughs> Normal iğneyi batırarak yapıyordun değil mi? Makineyle değil yani.
Aynen. Tabii tabii. Sadece iğne böyle.
Eski tarz.
İğne yani aynen cezaevi usulü diyorlar aslında.
Cezaevi işi.
Nasıl başladın bu işe abi?
Ben nasıl başladım? Güzel bir soru. Kanka merak ettim ya.
Anlatsana bir. <laughs> Anlat anlat.
<laughs> Heyecanlı oluyor değil mi? Kanka merak ettim. Kurs almak istedim. Yani ilk işim tabii ki de bu değil.
Sadece merak peki.
Çok farklı işlerle uğraştım yani. Çok iş değiştirdim.
Hadi burada her şeyi gün yüze çıkartıyor muyuz?
Bir dakika. 4-5 sektörde çalıştım ya farklı. İşte ne bileyim halı mağazası işlettim. Vesaire. <laughs> Marangozluk yaptım.
Ben de garsondum bu arada, ameleydim.
Aynen. Bir de fırında çalıştı. Arkadaş ekmek atıyordu. <laughs>
Ekmek kürekliyorum.
Ondan sonra işte ne bileyim dövmeye merak sardı.
Sadece merak mı?
Merak sardı.
Gerçekten sadece merak ettiğin için mi dövmeci oldun?
He, aynen. Vallahi. Ondan sonra kurs almak istedim. Eğitim almak istedim.
Bir yer var. İsmini vermeyeceğim ama adam böyle kanka sana benziyordu tipi de. Böyle elmayı aynen elmayı aynen Ghost eder böyle.
Vallahi benim boylarda <laughs> benim boylarda
Elmayı böyle ısırarak yiyordu kanka. Dedim ki işte
<laughs> abi bana dövmeci
ha şey dedim ya, kurs veriyor musunuz falan, adam böyle çok egoluydu biliyor musun reis? Vallahi çok egoluydu. Çok zoruma gitmiştim orada.
değil mi?
Hani insan der ki ya kardeşim yok.
Ama bak o tarz olan insanlar hep böyle bir daire çiziyorlar. O dairenin etrafında.
Kanka insan der ki hani gerek yok kardeşim, güzel bir dille. Adam resmen beni gömdü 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 kanka.
Aynen.
Ondan sonra bir yer vardı, ismini vermeyeyim. Zaten bir tek orada devam ettim. Eğitim aldım. Daha doğrusu yarım yamalak bir eğitim oldu açıkçası. 7-8 ay boyunca izledim sadece. Hani dövme yapmadım yani. İzlemek de geçti.
Hiç makine eline almadın değil mi?
Makineye almadım kanka. Yani aldım şöyle, sadece merak ettim. Hani suni deri vardı.
Tabii denedin.
Mesela suni derilerimiz orada.
Hı hı.
Suni derimiz vardı. Onların üstünde birkaç tane yaptım. 7-8 tane falan yaptım en fazla. Ondan sonra stüdyo açtım. Ama çok izledim.
Ama bu da güzel bir cesaret biliyor musun?
Yani çok izledim.
Ama tutundun yani bir şekilde.
Ufak bir stüdyomuz vardı. Yani çok büyük değildi. 15-20 metrekareydi. Bir sene falan orada devam ettik. Sonra burayı açtık. Burası yaklaşık 200 metrekare bu stüdyo.
Aynen burası bayağı büyük.
Burası bayağı büyük. Bağcılar'da tekiz. Bağcılar parsellerdeyiz. Sedat Demir Tattoo diye geçiyor. Samet arkadaşımız yanımızda. Cemre arkadaşımız var bir de. Birkaç kişi çalışıyoruz yani. Bu işin zorluğu, hata yapma şansın yok ya. Değil mi?
Aynen hata payı sıfır yani.
Aynen.
En ufak mesela atıyorum düz bir çizgi atacaksın. En ufak bir titremede o gitti yani.
Peki hiç hatalı iş yaptın mı?
Çok yaptım. Sen yaptın mı?
Niye yaptın kardeşim? Ayıp değil mi?
Ama mesela ilk başladığım zamanlar bilmiyordum dövme yapmayı.
Tamam.
Şimdi illa milleti karalamam lazım yani.
Niye karaladın abi? Ayıp değil mi?
Ama öğrenmek için.
Bu arkadaş bu arada eğitim almadan başladı. Milleti karalaya karalaya öğrendi.
Aynen. Şimdi şöyle mesela insanlarla uğraşmak çok zor. Yani bu illa dövmecilik olarak değil yani böyle genel baktığın zaman
Aynen. Abi yanlış anlama, dövme yaptırmaya gelmeden önce herkes bir önce bir bence temizlik çok önemli.
aynen
Kesinlikle duş alıp gelin arkadaşlar.
bu konuda
Yani kokunuzu <laughs> çekmek zorunda değiliz.
yani aynen.
Adam bir hafta duş almadan geliyor. Kur'an çarpsın ya, böyle bir şey.
Yani ve hani gerçekten yani konu sadece o değil de hani kişisel bakım yani. Hani illa dövme için değil ki yani baktığın zaman.
Aynen. Doğru doğru.
Genel olarak o çok önemli. Artı insanlarla uğraşmak çok zor. Anlaşamıyorsun atıyorum hani parasını veriyor ya şimdi dövmenin. O sanıyor ki seni satın alıyor. Böyle bir şey yok mesela baktığında. Ben
İlk dövmen hangisiydi mesela?
bizimkiler şimdi tabiri caizse birazcık dindar kanka. Hani çok olumlu bakmıyorlardı. İşte benim bileğimde bir kesik vardı kanka. Hani onu kapattırmak adına işte annemle bile anlaşıp yaptırdım kanka dövmemi.
Niye kestin bileğini?
O şekilde yani kesildi yani.
<laughs> Anladım. Düştün yere.
Aynen.
Ayağın kaydı.
Ayağım kaydı. <laughs> Ben gidiyordum. Kanka bizde o kültür yok çünkü hani kültürümüz çok farklı anladın mı? Mesela atıyorum işte yurt dışı olur, başka bir yer olur. Mesela oranın kültürü çok farklı. Onlar mesela olumlu bakabiliyor yani veya hani bizden bir tık daha gelişmişler ya kanka. Geç gelişiyoruz açıkçası. Hani ki zaten eskiye baktığın zaman bizde o kültür yok. Dövme kültürü yok yani.
Ama şimdi eskilerde varmış yani, Türk kadınlarında var.
İşte yavaş yavaş böyle o edinilmeye başlıyor.
Ben Diyarbakırlıyım.
Ama şimdi ama o çok farklı değil mi?
Mesela benim nenemde falan buralarında var. Şuralarında anda falan var yani. De eskilerde <laughs> aynen.
Yo ama olay o değil ki şimdi mesela şöyle bir şey var mı? <laughs> Değil mi? Değil mi? Böyle var mı şey ama?
Direkt evlatlar reddediyorlar değil mi?
Öyle öyle vallahi. Ya
Ben ilk mesela ilk dövmemi yaptırdığımda ailemin tepkisi biraz farklıydı yani hani.
ben yüzüme yaptığımda babam benimle konuşmadı 2 hafta.
<laughs> Oğlum bu tiple ben de konuşmam.
Vallahi. <laughs> Değil mi?
Şuraya baksana ya. Ki stüdyo açacağımı söylediğim zaman ilk başta mesela benim motorum vardı. Ailemden destek istedim. Mesela çok farklı şeyler söyledi. Hani açmamı istemediler kesinlikle. Başka iş yap, şöyle yap, böyle yap gibi.
Şimdi kuşak kuşak gidiyor ya kanka, mesela X, Y, Z diyoruz yani mesela baktığın zaman. Mesela X, Y'ye aktaramazsın hiçbir zaman. Y'yi de Z'ye aktaramazsın yani. Mesela atıyorum hani 2030'da, 2040'ta mesela hani bizim çocuklarımız, anladın mı? Mesela çok farklı şeyler çıkacak. Mesela belki de hani biz onlara şey yapacağız böyle. Ya işte ne yapıyorsun hani öyle bir şeyim varmış. Değil mi? Hani baktığında. Hani onlar da böyle alışık olmadığı bir durum olduğu için böyle yadırgıyorlar ama yavaş yavaş herkes ısınmaya başlıyor.
Bence herkes de olmalı ya. Herkes de olmalı yani. Dövme güzel bir şey.
Aynen.
Özgüven veriyor. Benim şahsi fikrim. Yani evet. Yani şimdi İstanbul'da gene idare eder hani. İstanbul'da, İzmit'te, İzmir'de vesaire bu bölgelerde daha iyi.
Aynen.
Ama Doğu bölgesinde bilmiyorum <laughs> dövme ne kadar gider.
Ya aslında hani kanka açıkçası herkesin yapabileceği bir iş değil yani.
Bu işin sanat boyutu.
Bence. Sence abi?
Tabii ki de öyle ya. Herkes yani şöyle ilk başta yani bence resim bilgisi kesinlikle olması lazım. Yani ha, resim bilgisi olmayan insanlar da yapabilir mi? Evet yapabilir. Ama 10 basamak varsa 2 basamağa çıkabilir yani.
Aynen. Çok doğru söyledin abi.
Devamı zor bence, benim şahsi fikrim o. Ya da ilk başlıyorsa kesinlikle resim dersi, resim kursu vesaire hani anatomiyi bilmesi lazım.
Ya mesela herkes yapamaz dedim mi kanka hani atıyorum. Hani şimdi mesela
Aslında yapar da işte biraz eğitim ya.
yani ya atıyorum mesela hani adam ne iş yapsın abi?
Eğitimle her şey olabilir. Eli titrememesi lazım.
Adam hani pazarda şey tamam mı kanka?
<laughs> Helva satıyor portakala.
Hani tamamen o adamı ezmek değil benim amacım kanka hani. Fikir olarak söylüyorum. Hani mesela adamın sanatla hiçbir alakası yok tamam mı kanka hani? Mesela ortamı görüyor kanka. Karıyı kızı görüyor şimdi açıkçası.
Aynen.
Açık konuşmak gerekirse yani. Aslında öyle bir muhabbet yok hani bu arada hani millet öyle düşünüyor. Hani çünkü mesela işinle onu karıştırırsan bir kere iş yapamazsın. Hani oradan bağlamak lazım. Adam mesela o iş yapıyor tamam mı? Manav adam orada veya başka bir şey satıyor. Hani bunu görüyor kanka buraya girmeye çalışıyor anladın mı hani? Yapamıyor kanka otomatikmen.
Ortam güzel, açık söyleyeyim hani yalan yok. Ortamımız gerçekten güzel ama
Aynen. Ama hani tutabilirsen.
aynen.
Sanatçı olduğumu düşünüyorum ben açıkçası ya. Ya da hani o yolda mı ilerliyorum? Şimdi tam ne denir bilmiyorum ama hani. Ego şöyle, ego yok bende galiba ya. Hani şimdi sen iş yapmayana veya yapamayana yapamıyor dersin. Ben de mesela o şekilde dersem bu beni egolu yapıyorsa egoluyum yani. Ama egolu olmadığımı düşünüyorum. Ya elbette bayılan oluyor mesela piercing yapıyoruz. Mesela kan şekeri düşüyor.
Bayılanların hepsi ayılır.
<laughs> Böyle Suratında şamar falan. Mesela müşteri şey yemek yemiyor, kan şekeri mesela o sıra düşük. Veya tansiyonu düşük atıyorum mesela. Piercing yapıyorsun, haliyle işte vücuttan kan çıkıyor veya hani kişi onu kaldıramıyor. Hani tamamen bu kişinin bünyesiyle alakalı açıkçası. O sıra işte kan şekeri düştüğü için bayılıyor. Aynen, bayıldığı için de bayılmış oluyor. İşte atıyorum ilk yüzüme dövme yaptığımda veya hani dövmelerin fazlalaşmaya başladığı zamanlar atıyorum mesela yolda yürüyorsun böyle millet bakıyor hani. Yani birine bir şey söylesen diğerine laf yetiştiremiyorsun. Ki ben ilk zamanlar mesela çok fazla kavga ediyordum insanlarla. Hani işte niye bakıyorsun, niye şey yapıyorsun, cart çut gibi yani. Hani kavga ettiğim için de sıkıntıya giriyordum. Şimdi hiç öyle şey yapmıyorum ama. Hani alıştım artık. Bir de insanlar da alıştı. Mesela işte 2 sene öncesinde böyle bir şey yoktu gibi düşün. Veya vardı tabii ki de hani bu kadar normal değildi yani baktığında. Kanka başlamayın ya vallahi hani yani şimdi mesela hani şey diyoruz ya, atıyorum dövmeciler işte çok para kazanıyor falan. Ya parayı bir kenara bırak, bu iş size mutluluk getirmiyor asla. Hani veya olaylara nasıl yaklaştığınla alakalı da birazcık. Mesela bana çok mutluluk getirmedi açıkçası ya. Hani mesela ben atıyorum normal bir yerde normal bir işe çalışsam belki daha mutlu olabilirdim yani. Tamamen kalite yani baktığın zaman günün sonunda olay kalite olmuş oluyor. Yani atıyorum mesela biz hani orta segmentte veya hani orta fiyatlarda yapıyoruz. Mesela işte ben işlemin bir tık daha hani şey diğer seviyelere göre yüksek olduğunu görüyorum. İşte Sedat abinin de öyle. Sedat abininki bir tık yüksek. Tabii daha iyileri var. Hani onlara göre bir fiyatlandırma biçimi var. Ama hani bunun daha da üstü yok yani. Hani mesela atıyorum çizgisel bir şey yaptıracaksın. Mesela adamın profiline bakıp işte çizgisel olup olmadığını anlarsın veya hani çizgisel çalışıp çalışmadığını anlarsın veya hangi tarz olup olduğunu anlarsın. Ona göre de fiyatlar çok değişiyor. Ya tamamen bu sanatçıyla alakalı. Ama siz siz olun, kötü dövmecilere yaptırmayın ve çok ucuz fiyat verenlere gitmeyin. Ya mesela 50 liraya bir dövme olamaz yani. 50 liraya dövme hani olmaz, anladın mı? Mesela yapan var, yapan çok kişi var. Çok da isim sayarım. Ha şöyle bir şey var, 250 lira deyip de işçiliği kötü olan dövmeciler de var. İşte Bakırköy'de olsun, işte başka yerde olsun. Ama siz tamamen o kişinin profiline girin. Profiline işte çalışmana bakarak karar verebilirsiniz. Mesela hani benim işçiliğimi de beğenmeyenler olabilir. Yani bu tamamen öznel bir fikir. Steril tabii ki de önemli. Steril olup olmadığını nasıl anlarsın? Ya işte o biz çalışma masamıza setup diyoruz. İşte o setup'ın işte ne bileyim hani düzenliliğine işte zaten göz görüyor sonuçta baktığın zaman hani onun steril olup olmadığını hani. Mesela o şekilde de bunu tartabilirsin. Ama hani çoğu dövmeci steril çalışıyor diye düşünüyorum. Ama mesela o 50 liralık dediğimiz kısım var ya, o mesela büyük ihtimalle steril çalışmıyordur gibi gibi yani. Mesela ben burada stüdyoda sigara içiyorum. Ama biz tabii kapanışa çıkıyoruz arkadaşlar bu videoyu. O yüzden sıkıntı yok yani. Normalde sigara içmiyoruz.
Şimdi şöyle, mesela ben bu işe gerçekten sanat olarak bakıyorum. Hani tamam işte maddi veya işte hani bir sektör olarak baktığın zaman hani o bir kenara, ben gerçekten sanat olarak bakıyorum. Ben 10 yaşından 11 yaşından beri çiziyorum mesela. Benim annem moda tasarım mezunu. İşte ve çok yüksek bir mertebede mezun oluyor. Ondan sonra işte mesela abim işte güzel sanatlar istiyordu. O mesela olmadı. Ama hani abim de olsa hani yine annem de olsa mesela hep çizim yaptıkları için işte ben de ister istemez çizimle büyüdüm gibi düşünebilirsiniz yani. Mesela ben sanatla büyüdüm açıkçası. Hani bunu devam ettirmek veya hani bunun üzerinden böyle gitmek mesela beni çok tatmin ediyor açıkçası. Çünkü hani alışık olduğum bir şey. Veya atıyorum hani şöyle bakabilirsin. Mesela bir çocuğu basketbol kursuna gönderiyorsun küçüklüğünden beri. Ne yaparsın? O çocuğun gidişatını da hayatının da gidişatını hani ona göre yönlendirirsin. İşte ona göre işte spor salonları yazdırırsın veya kurslara yazdırırsın veya başka bir şey, anladın mı? Demek istediğimi anladın sen. Hani o şekilde olur. Ben o yüzden sanat için bakıyorum. Ya bu işi sanat için yapıyorum tabii ki de. Ama tabii maddi kazancı da güzel yani baktığın zaman. O yüzden de duruyor olabilirim bir tık. <laughs> Değil mi? Değil mi? Çok samimiyim kanka. Herkes bu işi yapamaz demiştim ya az önce. O da burada hani o konu içinde buraya değineceğim kanka şimdi. Hani mesela adam manav, tamam mı? Hani demiştim ya. Şimdi o adam nasıl gelsin bu işi, yani bu işi yapsın? Hani çünkü atıyorum mesela tamam bir şablon üzerinden ilerliyoruz. Mesela atıyorum realistik bir aslan yapacağız değil mi? O aslan işte şablonu çiziyoruz, yapıştırıyoruz. Onun üzerinden ilerliyoruz. Ama orada hani senin sanat dediğim şey veya hani görsel yetenek mi diyeyim, görsel hafıza mı diyeyim hani onu kendinden bir şeyler katarak aslında devam ediyorsun. Hani birebir çıkmaz. Birebir çıkar da hani bu bildiğin o zaman sen git print olarak yarın işe başla, anladın mı baktığın zaman? Hani kendi ruhundan bir şeyler katacaksın. Yani kendince o resmi aslında görseli biraz daha değiştireceksin baktığın zaman. Benim adım Samet, soyadım Kılınç. Dövme sanatçısıyım. 2S ile Samet Kılınç diye aratırsanız beni bulabilirsiniz. Şu an Sedat Demir yanındayım. Sedat Demir yanında çalışıyorum. Şuraya ekleyeyim kanka, 4 yıldır dövme sanatçısıyım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.